Günaydın arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, arkadaşlar ben bugün BİM'e geldim biliyorsunuz. Bugün Cuma. BİM Aktüel Ürünler Günü. Çekip sizlere göstermek istedim. Bu arada her, herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Ee, hadi bakalım bu hafta neler gelmiş hep beraber görelim. Ee, bu arada da e, aktüel ürünlerden de haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle Natural Love markasının şöyle e, porselen hazneli beş parça mutfak aletleri diyor.
Anne şey e, Ferah'a söyle bak katalogdan baksın. Şey var. Böyle reçellik var. Kahvaltı şeyi.
Ben şunu çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle şöyle bir spatulası var. Şöyle kaşığı. Burada şöyle bir delikli kaşık. Bir de çatalı. Şöyle bir de çırpıcısı var. Bunlar gayet güzel duruyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. Bunun fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Bir de şöyle Rakla markasının şöyle limonata bardağı var. Şöyle bunu da göstereyim. Altılı limonata bardağı olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Çok güzelmiş. Bu şekilde. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bakalım. Şu da aynı, evet. Dediğim gibi fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle. Bir de şöyle bir deseni varmış. Onu da göstereyim. Şöyle.
İşte bu. E bu reçel için tamdır.
Şöyle.
Daha büyüğüne kocası reçeli.
Bir de şöyle Lav markasının şöyle kısa meşrubat bardağı var. Bunlar da gayet güzel. Fiyatı ise yedi lira doksan beş kuruş. Bu şekilde. Bir de şöyle Şef markasının şöyle bir sahanı var. Bu gayet güzel, kaliteli duruyor arkadaşlar. Şöyle. Bu yirmi santim çapında. Çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Çok kaliteli. İsteyen alabilir. Gerçekten çok kaliteli duruyor. Fiyatı ise on dokuz lira doksan kuruş. yirmi santimlik şu şekilde. Bir de şöyle Tefal'in şöyle bir tavası var. Cook and Clean diye geçiyor.
Şöyle gayet güzel. otuz iki otuz iki santim çapında. Bunda fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Şöyle göstereyim. Gayet güzel ve büyük. otuz iki, otuz iki santim çapında.
Aa baba bunlar şey annem de.
Arkadaşlar şöyle bir de termoslu çanta saklama kabı var. Şöyle üç tane saklama kabı var. Burada şöyle bir de mavisi var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları da ne kadarmış? yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle. Bir de şöyle bir Home markasının şöyle puding kap seti var. Şu şekildeymiş, bakalım. Fiyatı ise beş lira doksan beş kuruş. Şöyle. Tekrardan bir Home markasının şöyle yirmi santim çapında e, pasta ve kısır hazırlama kabı var. Şöyle. Bunun da fiyatı beş doksan beş. beş lira doksan beş kuruş. Ve bir de şöyle Chefs markasının şöyle e, kapaklı tenceresi var. Şöyle. Bunda e, santim olarak yirmi iki santim çapında. Şöyle karnıyarık tenceresi olarak geçiyor. Granit efektli yirmi iki santim çapında karnıyarık tenceresi. Bunda fiyatı ne kadarmış? otuz dokuz lira doksan kuruş. Da gayet güzel. Bunlar gayet kaliteli oluyor arkadaşlar. Demin zaten sahanını da gösterdim. Çok güzel. Bunları alabilirsiniz. Bir de şöyle arkadaşlar çok amaçlı dekoratif örtülerden var. Şöyle göstereyim. Bunlar renkleri aynı sanırım. Farklı renkleri de var. Şöyle grisi, kremi, şöyle gül kurusu, e, ölçüsü ise otuz çarpı kırk beş santim olarak geçiyor. İçinde altı tane var. Fiyatı ise beş lira doksan beş kuruş. Burada şöyle bir erkek kemeri var. Deri kemer diye geçiyor. Fiyatı ise yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Gayet güzel ve kaliteli duruyor. Arkadaşlar şöyle bir de dikiş kutuları var. Şöyle gayet güzelmiş. Bu şekilde mit yeşil tonlarında bu. Şöyle her şey var içinde. Dikiş iplikleri, mezro, ondan sonra e, makas varmış, iğneler, her şey var. Bu şekilde.
Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle her renginden var. Fiyatları ise e, dokuz lira doksan beş kuruş. Şu şekilde. Burada da şöyle el havlusu nakışlı var. Şöyle bir turuncu. Şöyle. Bir de şöylesi var. Sarısı. Mit yeşil tonlarında. Pembesi. Çok güzel renkler var. Şöyle. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bir tane fiyatı ise dört lira yirmi beş kuruş. Evet. Bir de şöyle kadın erkek eşortman altı var. Şöyle. Şu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları da yirmi dört lira doksan kuruş. Her bedeni var. La, e, small bedeninden medium, large, X large. Bir de şöyle erkek gömleklerinden var. Bu şekilde. Şöyle bir mavi rengi ve bir de şöyle bir beyaz rengi var. İki renkten oluşuyor. Fiyatları ise yirmi dört lira doksan kuruş. Bir de şöyle
Şöyle.
Aynen ikinci sesi. Ama kendi kendine
e, sebze meyve koruyucu var.
Ama bildiğim böyle diyor.
Bunun da fiyatı beş lira doksan beş kuruş.
Akşam ona şey yansa çocuk ne yapar <laughs> orada?
Aynen.
Bir de şöyle puzzle var arkadaşlar.
Aynen.
Sebzeler diyor. Sebzeli puzzle. Bunun da fiyatı yirmi dört parça varmış içinde. Fiyatı ise dokuz lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle bambu standlı seramik sosluk seti var. Şöyle göstereyim. altı tane soslu. Bunlar seramik arkadaşlar şöyle. Bunun da fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Bu şekilde. Gayet güzelmiş.
Sen, seni indire.
Şöyle göstereyim sizlere.
Sonra seni yapacağım.
Bir de şöyle Alpina markasının mutfak yardımcısı varmış. Bunun da fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Şöyle baktım da açamadım arkadaşlar. Şuradan bantlı gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın, bunu açamıyorum bu şekilde. Ama uygun fiyatlı, kırk liralık bir fiyatı var. Şöyle. Bir de şöyle e, lüks fotoğraf çerçevesi var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? on altı lira doksan kuruş. Şöyle bakalım çıkartabiliyor muyuz? Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir de cam magnolia ve sunum kasesi olarak geçiyor. Ben bunu çıkarttım sizlere. Bu şekilde göstereyim. Şöyleymiş.
Bu şekilde yumurta şeklini alıyor. Gayet güzel. Bunda fiyatı on bir lira doksan kuruş. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de nostaljik radyo var. Bunun da fiyatı yüz altmış dokuz lira. Şöyle kablosuz hoparlör, e, müzik çalar diyor. Bu şekilde. Bir de kablosuz hoparlör müzik çalar diyor. Bu şekilde.
Ha, ama
Bunun da fiyatı yetmiş beş lira.
bir de şey su bardağı takımı attım, bir bak bakalım.
Pardon, ismini yanlış söyledim. Bu e, hoparlör sadece arkadaşlar. Kablosuz hoparlör oluyor. yetmiş beş lira. Bir de şöyle mutlu bebeğim diye bir oyuncak var. Bunda fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Şöyle şekilde basayım. Basıldı. Basıldığında şöyle ses çıkartıyor. Çok güzel.
Beğenmedim. İçime sinmedi.
Çok tatlı, çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi seksen dokuz lira doksan kuruşmuş bunun fiyatı. Şöyle bir de çocuklar için şöyle bir kol saatleri var. Ee, bunların fiyatları da on iki lira doksan kuruş bu şekilde. Bu hala ses çıkartmaya devam ediyor arkadaşlar. Artık kendi kendine ses çıkartıyor. Neyse biz saatlere geçelim. Dediğim gibi fiyatları on iki lira doksan, doksan kuruştu bunlar.
Dur bakalım bu bunlara bakabilir miyim?
Bir de şöyle elektronik e, seyahat çantası, seyahat seti var. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Bu şekilde. Burada da şöyle baskılı havlulardan var. Şöyle göstereyim ben. Şu şekilde. Şöyle farklı farklı desenleri var. Bunların da fiyatları, ölçülerini ilk önce söyleyeyim sizlere. otuz çarpı altmış santim olarak geçiyor. Fiyatı ise üç lira doksan beş kuruş. Şöyle. Gayet güzeller. Bir de şöyle dekoratif masa örtüsü var. Bu şekilde. Bunların da fiyatları ne kadarmış? dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle. Farklı renkleri de var. Şöyle pembesi.
Bunu lazım ya buradan işte indirimdeler.
Bu şekilde grisi.
Yok ondan öyle tek bana bakınca geldim bir kapanıyor.
Şöyle farklı.
Torun falan yok bunlar.
Bir de şöyle bir krem renk renginde var.
Torunlar. Torunlar.
Farklı renklerde var arkadaşlar. Şöyle çok güzel renklerde var.
Vallahi gidiyorlar. Hep
Tekrardan şöyle Alpina mutfak yardımcısı var. Şöyle bir el rondosu var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim.
Bunun da fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Pardon, doksan kuruş bu şekilde. Şuradan şöyle iplikle çekebiliyorsunuz. Gayet güzel, kaliteli bir şeye benziyor. Dediğim gibi otuz dokuz lira doksan kuruş. Şu şekilde. Arkadaşlar şöyle bir de tripod var. Bunun da fiyatı sekiz lira doksan beş kuruşmuş bu şekilde. Arkadaşlar şöyle bir de kablosuz kulaklık var. Bunun da fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş bu şekilde. Bir de şöyle mıknatıslı telefon tutucusundan var. Bunun da fiyatı on üç lira doksan kuruş bu şekilde arkadaşlar. Bir de şöyle araç içi telefon tutucu. Bunun da fiyatı on dört lira doksan kuruş. Şöyle bir de banyo oyuncağı var. Bunun on, on sekiz yaş ve üzeri için, on sekiz ay ve üzeri için geçerliymiş arkadaşlar. Bunun da fiyatı ne kadarmış? yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bir de şöyle Elif'in düşleri, e, sürpriz oyuncak meyveler diyor. Bunların fiyatları da ne kadarmış bir bakayım. Bakalım ne kadarmış fiyatı. E, fiyatı yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel. Şöyle muzlusu, bu şekilde havuçlusu, bir de şöyle mısırlısı varmış. Arkadaşlar şöyle burada da valizler var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle bu en küçük boyu oluyor. Bu altmış beş lira. Bu da şöyle orta boyu oluyor. Bunun da fiyatı e, seksen beş lira. Bu da en büyük boyu oluyor. Bunun da fiyatı e, doksan beş lira. Evet şöyle arkadaşlar boy boy. En küçüğü altmış beş, orta boyu seksen beş, en büyüğü de doksan beş lira. Bu şekilde.
Deri rengi olsaydı daha güzel olur.
Bir de şöyle spor ayakkabılar var. Şöyle küçükler için şöyle bunlar.
Be- Beyaz zaten güzeldir anne. Evet, kirlenirler.
Şöyle göstereyim.
Çok tatlı o yani. Büyüklerin ondan olsaydı.
Bunlar çocuk spor ayakkabısı olarak geçiyor. Şöyle erkek ve kız olmak üzere şu şekilde iki rengi var sadece. Bunların fiyatları otuz lira arkadaşlar. Bir de şöyle bayan spor ayakkabısı var. Şöyle bu da bayanlar için. Bunda fiyatı otuz beş lira. Bu şekilde başka rengi var mı diye bakıyorum. Bir de şöyle gümüş rengi var. Bir de şöyle bir bakır tonlarında var. otuz beş lira. Bir de şöyle erkekler için var. Bu da kırk lira. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.